Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Zerda. Bugün yeni serimizin ilk bölümünde alanında uzman isimlerle gerçekleştireceğimiz keyifli sohbetlerimize başlıyoruz. İlk konuğumuz uzman klinik psikolog Hüseyin GÖKALP. Onunla birlikte gündelik hayatta en çok karşılaştığımız ruhsal sorunlardan konuşacağız. Hocam, anksiyete tam olarak nedir? İnsanlar bu durumu nasıl yaşar?
Anksiyete aslında bir kaygıdır. Kaygı da temel bir duygudur. Kişinin yaşamının içerisindeki stres ve tehlikeye karşı verdiği doğal bir tepkidir. Gereklidir ve uygun miktarlarda olduğunda anksiyete kişinin dikkatini ve motivesini arttırır. Ancak kronik hale geldiğinde bu duygu kişinin günlük yaşamını olumsuz yönde etkiler.
Peki bu kaygı hali gündelik hayatımızı nasıl etkiliyor? Neler zorlaşabiliyor?
Kişi sürekli bir endişe ve gerginlik hali yaşar. Bu da uyku problemlerine, sosyal ilişkilerde zorluklara ve iş, okul performanslarında düşüşlere neden olabilir. Kısaca yaşantımızın işlevselliğini azaltabilir ve zihinsel süreçlerin yanı sıra fiziksel sağlığı da olumsuz yönde etkiler.
Çok doğru. Bu durumda hayatın akışı gerçekten zorlaşabiliyor. Anksiyete vücutta nasıl etkiler gösterir? Bu belirtiler başka hastalıklarla karışabilir mi?
Anksiyetenin fiziksel belirtileri arasında kalp çarpıntısı, terleme, nefes darlığı, mide bulantısı, titreme, baş dönmesi ve özellikle sırt ve omuz bölgelerinde kas gerginliği yer alır. Bu belirtiler kalp hastalıkları, sindirim bozuklukları veya tiroid sorunları gibi fiziksel hastalıklarla karşılaştırılabilir. Örneğin bir panik atak sırasında hissedilen bu belirtiler bir kalp krizi ve felç geçirme hislerine çok benzeyebilir. Bu yüzden anksiyete semptomlarını ayırt edebilmek için bir ruh sağlığı profesyoneli tarafından kapsamlı bir değerlendirme yapılması gerekir.
Gerçekten de anksiyetenin fiziksel belirtileri oldukça rahatsız edici olabilir. Bu tür belirtilerle başa çıkmak için bazı durumlarda destek almak önemli görünüyor. Anksiyetenin genetikle bir ilgisi var mı hocam? Aileden gelen bir şey olabilir mi? Bu kaygı hali genetik mi?
Bu yatkınlık anksiyete bozukluğunun gelişiminde dezavantajlı bir durumdur. Ailede anksiyete bozukluğu veya diğer ruhsal rahatsızlıkları olan kişilerde anksiyete bozukluğu gelişme olasılığı daha yüksektir. Bu durum genetik olarak aktarılan beyin kimyasındaki farklılıklar veya stres yanıtı veren nörotransmitterlerdeki bozulmalarla ilişkili olabilir. Ancak genetik yatkınlık çevresel ve psikolojik etkenlerle birleştiğinde anksiyetenin gelişme ihtimali daha da artar.
Yani genetik faktörler önemli ama çevrede en az o kadar etkili. Bu yüzden durumu anlamak için hepsini göz önünde bulundurmak şart. Çevresel faktörler bu kaygıyı nasıl etkiler? Yaşadığımız ortam ya da yaşam tarzımız anksiyeteyi nasıl etkiliyor?
Modern yaşam tarzının getirdiği sürekli bir hızlı yaşama ve her şeye yetişme çabasının getirdiği bu alışkanlıklar anksiyetenin artmasına neden olur. Günümüz dünyasında iş yükünün ve sosyal baskılarının artması, ayrıca teknoloji bağımlılığı kişileri sürekli tetikte tutar.
Modern yaşamın getirdiği stres ve anksiyeteyle nasıl baş edebiliriz peki? Yani bu hızlı yaşam biçimine karşı neler yapabiliriz? Kendimizi nasıl koruruz?
Günlük rutinde bazı değişiklikler yapmak, hızlı yaşam temposunun getirdiği stresi hafifletebilir. Örneğin, belirli saatlerde dijital detoks yaparak zihinsel yorgunluğu azaltmak mümkündür. Ayrıca nefes egzersizleri, meditasyon ve fiziksel aktiviteyi günlük rutine eklemek hem fiziksel hem de zihinsel sağlığı olumlu yönde etkiler. Günün belirli zamanlarında minimum 15 dakika gibi dinlenme molaları vermek ve daha küçük hedeflerle çalışmak stres yönetimini kolaylaştıracaktır.
Evet, gündelik rutinde bazı değişiklikler yapmak gerçekten faydalı olabiliyor. Teknoloji ve dijital dünyada kaygıyı artırıyor mu sizce? Yani sürekli bağlı kalmak anksiyeteyi tetikler mi?
Teknoloji ve dijital dünya anksiyete düzeylerini artırabilir. Sürekli bildirimler, özellikle sosyal medya akışı kişiyi zihinsel anlamda yorarak tetikte olma halini yaratır. Ayrıca sosyal medya kullanımında başkalarıyla kıyaslama yapma ve mükemmeliyetçilik beklentisi özellikle kadınlarda yetersizlik ve özgüven kaybına yol açar. Teknolojik bağımlılığın uyku düzenini bozması da anksiyetenin düzeyinin artmasına neden olur.
Herkesin kaygıyı deneyimleme şekli aynı mı? Yoksa anksiyete kadınlar ve erkeklerde farklı mı yaşanıyor hocam?
Evet, kadınlar erkeklere kıyasla 2 kat daha fazla anksiyete riski taşır. Bu fark kadınlara özgü adet döngüsü, hamilelik ve menopoz gibi dönemlerde hormon seviyelerindeki dalgalanmalar gibi biyolojik faktörlerden kaynaklanabilir. Bu hormon seviyelerindeki değişiklikler, özellikle östrojen ve progesteron seviyelerindeki dalgalanmalar anksiyete semptomlarını tetikleyebilir. Ayrıca beyindeki bu hormonal değişimlerin yanı sıra serotonin ve dopamin gibi nörotransmitterlerin üzerindeki etkisi ruh hali dalgalanmalarına ve kaygı düzeylerinin artışına yol açabilir. Ve toplumsal cinsiyet rolleri gereği hem iş hayatında başarılı olma hem de aile içerisindeki sorumlulukları yerine getirme zorunluluğu kadınlar üzerinde yoğun bir stres yaratır. Ayrıca sosyal medyada idealize edilen bu güzellik ve başarı normlarına ulaşma çabası kadınlarda yetersizlik ve tükenmişlik hissine neden olabilir. Beğeni sayıları, takipçi oranları gibi ölçütler kadının kendine değer biçme ölçütü haline gelebilir ve bu da kaygı düzeylerini oldukça yükseltebilir. Kadınlar görünüş, ilişki yönetimi ve annelik gibi konularda sürekli bir değerlendirme ve eleştiri altında hissedebilirler. Bu durumlar kronik stres ve anksiyeteye yol açabilir.
Kadınlar rollerinin getirdiği beklentilere uymak adına kendi ihtiyaçlarını göz ardı edebilir ve bu da uzun vadede psikolojik yorgunluğa ve kaygı bozukluklarına neden olabilir.
Anksiyeteyi en çok tetikleyen şeyler neler? Yani insanlar genelde hangi sebeplerle kaygı yaşıyor?
Anksiyete birçok nedenin bir araya gelmesiyle oluşabilir. Yaygın nedenler arasında yoğun iş ve okul stresi, ekonomik zorluklar, ailevi sorunlar ve sağlık problemleri yer alır. Ayrıca travmatik yaşamsal olaylar, kayıplar, kazalar, istismar gibi durumlar anksiyeteyi tetikleyebilir. Genetik yatkınlık, beyin kimyasındaki dengesizlikler ve kişilik özelliklerinin de anksiyete geliştirme riskini artırabilir. Kişi kendi yaşamının kontrolünü kaybetme korkusu veya belirsizliklerle başa çıkamama gibi sebepler de anksiyeteyi tetikleyen diğer önemli nedenler arasında yer alabilir.
Anladım. Birçok faktör bir araya gelince anksiyete kaçınılmaz hale gelebiliyor. Anksiyetenin psikolojik ve sosyal etkileri nelerdir hocam? Ruh halini ve çevresiyle olan ilişkilerini nasıl değiştirir?
Psikolojik olarak anksiyete özgüven kaybına, umutsuzluk hissine ve tükenmişlik sendromuna yol açabilir. Anksiyete kişilerin psikolojik sağlığını olumsuz etkilediği gibi sosyal yaşamlarında zedeler. Sosyal ortamlarda ise aşırı utangaçlık, konuşma korkusu ve reddedilme kaygısı gibi sorunlarla da karşılaşabilirler. Bu zorluklar kişinin sosyal ve mesleki işlevselliğini düşürür ve yaşam kalitesini ciddi şekilde etkiler. Sürekli endişe hali, karamsarlık ve olumsuz düşünce kalıpları bireyin sosyal ortamda kendini huzursuz hissetmesine yol açabilir. Bu da sosyal izolasyon ve yalnızlık hissini arttırır. Sosyal olarak ise kişi daha az sosyalleşme eğilimine girer. Bu da sosyal etkileşimlerinden kaçınır ve aile ve arkadaş çevresinden uzaklaşır. Kaçırmamamız gereken bir diğer husus ise bireyin yaşam kalitesini düşürdüğü için diğer ruhsal sorunları da geliştirme riskini arttırır. Ayrıca anksiyete belirtileri nedeniyle kişi günlük rutin görevlerini yerine getirmede zorlanabilir ve sorumluluklarını aksatabilir.
Anksiyete hem psikolojik hem de sosyal hayatta ciddi zorluklar yaratabiliyor. Konya'nın ilk ve tek çok dilli dil okulu Let's Go Academy, İspanyolca, İngilizce, Almanca, Rusça, Fransızca, Felemenkçe ve Japonca dillerinde eğitim verirken, yabancılar için de Türkçe dil eğitimleri sunuyor. Hangi dili öğrenmek istersen Let's Go Academy seni bekliyor. Üstelik bu videoyu izleyerek gelenler için Creviar5 koduyla %5 indirim fırsatını kaçırma. Detaylar açıklamada.
Aile içindeki ilişkilerde anksiyete nasıl etkiler yaratır? Böyle bir durum yaşayan bir aile bireyine nasıl yardımcı olabiliriz?
Evet, anksiyete aile içindeki ilişkileri olumsuz etkileyebilir ve bu da çatışmalara yol açabilir. Anksiyete yaşayan birey aile üyeleriyle sağlıklı iletişim kurmakta zorlanabilir ve kendini ifade etme yerine kendi içine kapanabilir. Bu durum yanlış anlamalara ve gerginliğe neden olabilir. Ayrıca aile üyeleri de kişinin sürekli endişe haliyle başa çıkmakta zorlanabilir ve bu durum karşılıklı stres ve hayal kırıklığı yaratabilir. Anksiyete yönetiminde açık iletişim önemli rol oynar. Aile bireylerinin kişinin yaşadığı bu durumu anlaması ve empati ile yaklaşması iyileşme sürecini hızlandırabilir.
Yani iletişim ve empati bu süreçte gerçekten kritik bir rol oynuyor. Anksiyete iş hayatında ne gibi zorluklar çıkarabilir hocam? Performansı düşürür mü mesela?
Anksiyete bozukluğu kişinin iş performansını önemli ölçüde etkileyebilir. Konsantrasyon zorlukları, karar verme sürecindeki bu tereddütler, sürekli bir hata yapma korkusu kişinin verimliliğini önemli ölçüde düşürebilir. Ayrıca anksiyete ile birlikte gelen sürekli endişe hali, iş yerinde motivasyon kaybına ve tükenmişlik hissine de yol açabilir. Kişi sosyal ortamlarda kendini rahatsız hissettiği için ekip çalışmasından kaçınabilir ve bu da iş ilişkilerini olumsuz yönde etkileyebilir. Bu durumu yönetmenin yolları arasında iş yerinde açık iletişim kurmak ve bu durumu güvenilir bir üst ya da iş arkadaşına bildirmek yer alır. Stres yönetimi teknikleri kullanmak, nefes egzersizleri ile iş gününe kısa molalar eklemek ve iş yaşam dengesini korumak da anksiyete semptomlarını hafifletebilir.
Evet, iletişim ve stres yönetimi burada gerçekten çok önemli. Bu hızlanmış, koşturmalı yaşamın içinde anksiyeteyi yönetmek neden daha zor hale geliyor sizce?
Hız çağında anksiyete yönetimi sürekli yetişme ve başarı baskısı nedeniyle daha zor hale gelmiştir. Kişiler sosyal medya, iş hayatı ve kişisel yaşam arasında sürekli bir denge kurma çabası içerisindedir. Dolayısıyla sürekli daha iyi olma ve rekabet etme zorunluluğu anksiyeteyi artırır. Ayrıca teknolojinin getirdiği sürekli bağlı olma hali, kişilerin kendine ayıracakları zamanı kısaltır ve stres yönetimini zorlaştırır. Hızlı tempoya ayak uydurma ihtiyacı kişiyi tükenmişlik noktasına getirebilir ve bu da anksiyete semptomlarının yönetilmesini zorlaştırabilir.
Yani bu baskı altında kendimize zaman ayırmak ve dengede kalmak gerçekten kritik bir hale geliyor. Bu bozukluğu olanlar genelde başka hangi ruh sağlığı sorunlarıyla karşılaşabiliyor? Mesela depresyonla ilişkisi var mı? Anksiyete bozukluğunun ruh sağlığımıza etkileri neler?
Anksiyete bozuklukları depresyon, obsesif kompulsif bozukluk, travma sonrası stres bozukluğu ve panik bozukluk gibi diğer ruhsal sorunları ile sıklıkla birlikte görülür. Zaten bunlar da anksiyete bozukluğunun alt kategorileridir. Anksiyete kişinin genel ruh hali üzerinde olumsuz etkileri yaratır, sürekli bir çaresizlik ve umutsuzluk hissi oluşturur. Bu da depresyon gibi bozuklukların gelişme riskini artırır. Ayrıca anksiyete bozukluğu olan kişilerde alkol madde kullanımı veya yeme bozuklukları gibi davranışsal sorunlar da sıkça gözlemlenir.
Yani anksiyete bozuklukları genelde tek başına kalmıyor, diğer ruh sağlığı sorunlarıyla da iç içe geçebiliyor. Bu nedenle tedavi sürecinde bu tüm etkenleri dikkate almak gerçekten önemli. Yaşam kalitemize nasıl olumsuz etkileri oluyor bu kaygının?
Bu sürekli devam eden kaygı hali kişinin enerjisini ve motivasyonunu düşürdüğü için bu da yeni deneyimlere açık olma gibi durumları zorlaştırır. Uzun vadede anksiyete bireyin güvenini sarsar ve genel yaşam doyumluluğunu azaltır.
Anladım hocam. Bu yüzden anksiyetenin etkilerini azaltmak için müdahale etmek çok önemli. Peki anksiyete bozukluğunda ne gibi tedavi yöntemleri kullanılıyor?
Anksiyete bozukluğunun tedavisinde en yaygın kullanılan yöntem bilişsel davranışçı terapidir. Bu bilişsel davranışçı terapi bireyin olumsuz düşünce ve inanç kalıplarının tanınmasına, bunları daha olumlu düşüncelerle yer değiştirmesine ve başa çıkma stratejilerinin geliştirmesine yardımcı olur. Bunun yanı sıra maruz bırakma terapisi kişinin korku duyduğu ortamlarda güvenli bir yüzleşme sağlar ve anksiyeteyi tetikleyen durumlarla duyarsızlaşmayı amaçlar. Travma sonrası stres bozukluğu şiddetli bir travma sonrasında ortaya çıkar ve devamında yoğun kaygı ve sürekli tetikte olma haliyle kendini gösteren bu anksiyetenin tedavisinde EMDR ve bilişsel davranışçı terapi gibi yöntemlerle travmanın etkilerini hafifletmek ve kişinin yaşam kalitesini arttırmak amaçlanır. Gerekli durumlarda ilaç tedavisi de anksiyete yönetimini desteklemek için kullanılır. Antidepresanlar ve anksiyolitikler gibi ilaçlar semptomları hafifletmesinde etkili olabilir. Ancak bu tedaviler mutlaka bir uzman tarafından teşhis ve takibi gerektirir.
Tedavi yöntemlerinin çeşitliliği bireylerin ihtiyaçlarına göre en uygun yaklaşım bulmayı sağlıyor. Biz kendimiz bu durumu düzeltmek için neler yapabiliriz? Mesela anksiyeteyi yönetmek için önerileriniz var mı?
Evet, anksiyete yönetiminde en etkili yollar düzenli egzersiz, sağlıklı beslenme ve yeterli uyku yer alır. Egzersiz vücuttaki stres hormonlarını dengeleyerek rahatlama sağlar. Meditasyon, mindfulness gibi teknikler ve derin nefes egzersizleri ise zihinsel sakinliği arttırır.
Ayrıca sosyal destek arayışı, bir terapist ile konuşmak ve güvenli arkadaşlarla duyguları paylaşmak anksiyete yönetiminde büyük önemli rol oynar.
Haklısınız hocam. Bu tür önlemler kişisel olarak anksiyete yönetmede önemli bir rol oynuyor. Günlük hayatımızda anksiyete yönetimi için basit ama etkili öneriler neler olabilir?
Evet, günlük yaşamda anksiyete yönetimi için uygulanabilecek bazı pratik öneriler şunlardır. Rutin oluşturmak, zihinsel dinlenme anları yaratmak, teknoloji kullanımını sınırlandırmak ve hobilerle ilgilenmek, resim yapmak, kitap okumak, doğada yürüyüş yapmak gibi kişisel zamana yatırım yapmak kaygı seviyelerini oldukça düşürecektir.
Bazı yöntemler duymuştum. Mesela nefes egzersizleri veya rahatlama teknikleri anksiyeteye iyi gelir mi?
Nefes egzersizleri ve rahatlama teknikleri anksiyeteyi yönetmede oldukça etkili yöntemlerdir. Nefes egzersizlerinde en yaygın kullanılan tekniklerden biri ise 4-7-8 metodudur. Bu teknikte kişi 4 saniye boyunca burundan nefes alır, 7 saniye boyunca nefesi tutar ve ardından 8 saniye boyunca bu aldığı nefesi verir. Bu yöntem vücuttaki parasempatik sinir sistemini aktive ederek rahatlama sağlar. Ayrıca diyafram nefesi olarak bilinen bu derin nefes alma tekniği ile de anksiyete belirtileri hafifletilebilir.
Bunlar nasıl uygulanmalı?
Kişi karnını dışarıya doğru şişirerek derin bir nefes alır ve bu sırada göğüs hareket etmez.
Anksiyeteyi daha en başında fark edip müdahale etmek nasıl bir fark yaratır?
Anksiyetenin önlenmesinde erken tanı ve müdahale hayati önem taşır. Erken dönemde anksiyete belirtileri tanınırsa bu durum daha ciddi ruhsal bozukluklara dönüşmeden tedavi edilebilir. Kronikleşmiş anksiyete, depresyon, panik bozukluk ve travma sonrası stres bozukluğu gibi daha karmaşık rahatsızlıklara yol açabilir. Erken müdahale kişinin kendini kontrol etme becerilerini geliştirmesine, stres yönetme stratejilerinin öğrenmesine ve anksiyetenin işlevselliği üzerindeki olumsuz etkileri sınırlamasına olanak tanır. Ayrıca erken tanı ile kişi kendini daha fazla desteklenmiş hisseder ve iyileşme süreci daha verimli geçer.
Böylece kişi ruhsal sağlığını koruyarak günlük yaşamda daha iyi ilerleyebilir. Benim sorularım bu kadardı. Verdiğiniz kıymetli cevaplar için teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz son bir şey var mı?
Anksiyete kurgusal bir patolojidir. Burada düşünceler çarpıtılabilir ama duygular asla yalan söylemez.
Videomuzun sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, merak ettiğiniz soruları yorumlarda paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Let's go!